Yürüyorum ıssız, tenha sokaklarda, kaldırım taşları misali, soğuk, yorgun ve sessiz. Sebebi yok, öylesine nedensiz.
Hafiften bir yağmur çisildiyor. Islanıyorum yüreğimin en derinine dek. Sensiz hiç konuşamadan sırılsıklam oluyor kelimelerim, dudaklarımdan dökülen cümlelerde.
Şebnemler düşüyor teker teker, yağmurda ıslanan gül yapraklarına. Kokusunda sen, goncasında sen varsın ama yine de dokunamıyorum onlara.
Keşkelerimin içinde sıkışıp kalmışım. Ne sana gelebiliyorum, ne yerimden kopabiliyorum. Ne zaman hayalin düşse aklıma, içimdekileri bir türlü söyleyemiyorum.
Sokak lambasının ışıkları gibi içimi aydınlatıyor ceylan gözlerin. Kalbimde derin izler bırakıyor aşk kokan güzel sözlerin.
Kabul buyur ey sevgilim bu gönül arzu halimi. Yüreğinde, ah yüreğinde bana da bir yer aç. Arz edeyim sana tüm sevgimi. Arz edeyim sana tüm sevgimi.
Kabul buyur ey sevgili bu gönül arzu halimi. Yüreğinde bana da bir yer aç, arz edeyim sana tüm sevgimi.